Bir zamanlar mütevazi duruşundan ödün vermeyen Sıla Türkoğlu, gerçek karakterini seyircilerden gizledi mi? Emanet dizisinden ve Halil İbrahim Ceyhan'dan ayrılmasının ardından, Sıla Türkoğlu büyük tepkilerle karşı karşıya kalmıştı. Sıla Türkoğlu'ndaki değişim ise seyircilerin gözünden kaçmadı. Yıldız oyuncuya dönüşen Sıla Türkoğlu, ahlaki değerlerden dolayı çok eleştirildi. Bir zamanlar saf güzelliği ve mütevazi duruşuyla seyircilerin gönlünde taht kuran Sıla Türkoğlu ile ilgili, artık bazı seyirciler hiç de hoş olmayan yorumlar yazıyorlar. Daha önce ahlaki değerlere çok önem veren Sıla Türkoğlu, neden bu kadar çok değişti? Ünlü oyuncu, Emanet dizisinden ayrıldıktan hemen sonra, farklı giyim tarzıyla gündeme geldi. Bir anda seyirciler karşısına açık elbiseleriyle çıkan Sıla Türkoğlu, bu imajıyla herkesi şaşırttı. Sıla'nın yeni stili, bir kısım seyirci tarafından beğenilse de, bir diğer kısım, oyuncunun yeni tarzını çok eleştirdi. Seyirciler, ünlü olmak Sıla'nı da bozdu, böyle açık giyerek ne yapmaya çalışıyorsun gibi, birçok yorumlar yazdılar. Sıla Türkoğlu'na yapılan eleştiriler bununla da bitmedi. Güzel oyuncu, Alp Navruz'la ilişki yaşamasından dolayı da, çok eleştirildi. Fakat, bize göre Sıla Türkoğlu, her şeyin yerini ve üslubunu bilen biri. Sıla ünlü bir oyuncu ve işi gereği her tarzda kıyafet giymek zorunda kalabilir. Bu yüzden hiç kimse onun ahlakını, giydiği kıyafetiyle kıyaslayamaz. Peki, siz Sıla Türkoğlu'na karşı yapılan eleştirileri doğru buluyor musunuz? Kendi düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz.